Hayırlısı be gülüm. on iki bin lira bir kasamız var. Güzel, hatırı sayılır büyük bir kasamız var. Tam oyun oynanacak bir kasa değerli arkadaşlarım. Şöyle böyle congolu mongolu bir şekilde başlamamız lazım. İki çarpanı ufaktan canlıyı gördük. <laughs> Yecik gösterdi. Yecik gösterdi. Enerjimiz yerinde değerli dostlarım, her zaman olduğu gibi. Yer arıyorum yer. <laughs> Anladınız siz onu. Yer arıyorum dedem. Kaldır gel haydi. Bir tane kupa atacağım. iki üç çarpan olsun bizim olsun. At şunu. Ah zalimin oğlu ya. Bütün ayarımı kaçırıyorsun. Böyle yapıyorsun var ya. En popüler, en çılgın, en çok kazandıran slot oyunlarından biri olan Sweet Bonanza'dayız değerli dostlarım. Bakalım ne olacak. <laughs> Dedem bir şiki baba yapar mısın? Bir şiki baba. <laughs> Önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelerde şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz değerli dostlarım. Link üzerinden üye olabilirsin. Lütfen dedem kaldır. Yanarız. Yanarız dedem. Yanarız dedem. Ettin ağzıma dedem. Aha kaldırdı. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Al sana. What is that diye sorma. Çünkü bu <laughs> olsa olsa <laughs> olsa olsa doğru olur. Önerdiğim, oynadığım yerlerden bahsediyordum. Şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ekstra bir sorun yaşarsanız her daim yanınızdayım. Lütfen dedem, buraya da olur. Buraya da olur. Aha scatter. Sever misiniz scatter? <laughs> Kim sevmez ki dediğinizi duyar gibiyim. Bayılırım dediğinizi duyar gibiyim. Önerdiğim yerlerden bahsettim. Bugün bir happy son bizi bekliyormuş gibi, kudurmuş gibi değerli arkadaşlarım. Freni patlamış gibi geliyor. <laughs> Soçi sağlayan sütçü beygir gibi değil. Değil değil. <laughs> Kam kam yapıyor. Çadır da hazır gel. Kam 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 kam. <laughs> Kam kam. Güzel. on bir çarpan dokuz spin, bir scatter daha, on üç spinimiz oldu. Bilmiyorum, böyle üst üste, üst üste uzatmasında bir durum da olabilir değerli arkadaşlarım. Yeni büyük böyle rekor kazanç geliyor da olabilir. Heyecanlanıyorum. <laughs> Heyecanlanıyorum, Congo istiyorum. Hadi dedem. Yes! Ayşo. <laughs> Kırıyoruz mu? Kırıyoruz mu? Kırak mı? <laughs> Ben kırıyoruz mu diyorum, o kırak mı diyor. <laughs> Kırak gel kap. Attık like'larımızı değerli arkadaşlarım. Hadi bir tane like atalım değerli dostlarım. Ah, tamam niye gelmiyorsun ya? Lan bu kadar uzattım boynu ya. Senin yapacağın işi, işi. Şuraya bakın değerli arkadaşlarım. Kaçan ekrana bakın. Vuruyorum kendimi taşlara. Dallara taşlara vuruyorum kendimi. Beş çarpan var. Değdirsem mi acaba? Değdirmesem mi? Vallahi gitti güzelim çarpanlar ya. Biraz daha iyi olabilir değerli dostlarım. Şu vites düşelim artık.
Fazla ayarımızı kaçırmayan biraz faşoluk yaptı mı? yüzde yüz fazlasıyla yaptı yani. Ecuk değil yani. Çok çok fazla yaptı. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Gaza gelmiyoruz. Özellikle gaz olayı yok değerli arkadaşlarım. Siz gaza gelin, cebinizdeki son parayı basın diye ben burada video falan paylaşmıyorum. Bilginiz olsun değerli arkadaşlarım. Tamamen tecrübelerimi size aktarmaya çalışıyorum. Sonra şöyle oldu böyle oldu. İşte ben buraya rızkımı yatırdım. Rızkını da buraya yatırma yani. Kusura bakma değerli arkadaşım. Yani rızkını da buraya yatırma bana sorarsın. Yoksa yani çölde çok taş ararsın diye düşünüyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Değerli yorumlarınızı da bekliyorum tabii ki değerli arkadaşlarım. Her birinizin yorumları benim için çok önemli. Paylaşın. Yanlış da düşünüyor olabilirim. İnsanız sonuçta değil mi dedem? Yapacağın işi seveyim dedem ya. Tüm ayarımı bozdun yine ya. Tüm ayarımı kaçırdın ya. Kum saati gelirse belki biraz kendine gelir mi Ecük? Ecük kendine gelir mi kum saati gelirse? Gelmedi. Bugün biraz zor geçecek gibi değerli arkadaşlarım. Kolay bir gün olmayacak. İnşallah hep sonuna ayrılırız diyorum. <laughs> Diyorum dedem. Palaveriyi bırak palaveri. Sen bilir misin palaveri? <laughs> Sen sever misin palaveri? Bir tane kupa at bari. Ah ulan zalimin oğlu. Bir tane kupa atsa var ya, kırmızı falan da gelecek. Çok daha fantastik olacakmış değerli dostlarım. Şuraya bakın ya. Ucundan ucundan işte. Yalandan ayıp olmasın diye veriyor işte bir şeyler. beş bin lira karımız var. Merdiven şeklinde ilerliyoruz değerli dostlarım. Yapıştırıyoruz ya. <laughs> Haydi abi. The link. Haydi abini seveyim. Yalama ekibi. Kılıçlar. <laughs> Kılıçları çekin. Kılıçları, kılıçları bak scatter falan yapıyor bu yine. Bu yine scatter falan yapacak galiba. Deliriyor galiba. yüz sekiz lira, yüz on yedi lira geldi. Biraz çarpan ataydın ya. Şimdi ne olacak? Sıçtık mı? Sıçtık mı aşkım? Ham ham yok mu? Vallahi sıkıntı oldu galiba ya. Ya ikidir şu on çarpanı da atıyorsun yalandan var ya. Yani altı binlik satın alma üç yüz lira vermesi. <laughs> Şu duruma yapacak bir şey yok mesela. O yüzden üzülecek şekilde oynamayın değerli arkadaşlar. Şu duruma isterse bu oyunun kralı gelsin ki öyle bir durum yok. Yapamaz yani. altı binlik satın alım yapmışım, üç yüz lira vermiş. Ne diyeyim ki? Yani en başta biraz oyunun da istiyor olması lazım özetle değerli arkadaşlar. Böyle armut piş, ağzıma düş, köfte pişti geldim. <laughs> Yedim yedim gittim olmuyor değerli arkadaşlarım. Bak devamı da geliyor aynı şekilde.
Şöyle bir açın susam yap ya. Şöyle bir kabak ol ufaktan bari. Bir de ya değdireyim. Bir daha değdiriyorum. Bak o da geldi. Sarı da geldi. Kaldır şöyle güzel olsun. Güzel olsun. <laughs> İyi iyi. Hoş hoş. <laughs> Hoş hoş. Hoş hoş zalimin oğlu. Geçmişini seveyim haydi. Sonra dört spin kaldı değerli arkadaşlarım. Zarar yazmaya başladık. Şöyle şansımız açılmaz ise daha değdirelim. Güzel. Sarı gelir mi? Gaz! Ah sarılı, sarılı. Ne yaptın? Ne yaptın sarılı? Başladığımız noktaya yakınız ama bundan sonraki satın alım bizi üzebilir değerli arkadaş ama yapacağım ya. Ne yapayım? Hastalık kötü. <laughs> Vurdum dedem çadırı. Ham! Kam gel tut dalı çek. Haydi. Olur. Başka bir şey gelir mi buraya değerli dostlarım? Neyse en azından çarpanla başlamak önemli biliyorsun. Şöyle daha çılgın bir daha çılgın bir combo yaparsa böyle en azından kenarda iki çarpan var diyeceğiz. Diyemiyoruz tabi. Aynen böyle gel. <laughs> Niye hemen böyle? <laughs> Niye hemen böyle? <laughs> Yeni görmüş şeye dönüyorsun sen? Ben anlamadım ki. Aha, siklettir. <laughs> Sever misiniz değerli dostlarım? Artık zamanı geldi galiba ya. Artık bunun çok omelisini alacağız. Hiç merak etmeyin. Geldi geldi. Geldi geldi. Zaman geldi. <laughs> Tam time'ı. Tam zamanı. <laughs> Ah yapma. Yapma gidiyor dedem. İki tane yüzük atacaksın şuraya mesela. sekiz spin var. Belki uzatma gelmeseydi artı ekstra free spin gelmeseydi daha daha kötü olabilirdi. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yine kötü oldu. Bu saatten sonra dikiş tutmuyoruz tabii değerli arkadaşlarım. Kapatıyorum gözü. Gönderdim çocuğu. <laughs> Gönderdim çocuğu. Son şansımız yedi bin lira zararımız var değerli arkadaşlarım. Oysa ki yedi bin lira karımız bile vardı. Oysa ki biraz daha iyiydik ama işte gördüğünüz gibi faşuluk yaptı, bir şey attı. iki saattir orada mesela daha iyi çarp, bazı ekranlara çarpan atmadan geçti filan değerli dostlarım. Çok daha iyi olabilirdi ama tabii buna şükür diyoruz. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Ahlar vahlar keşke babaannemin de <laughs> bu iyi olaydı. Çok farklı şeyler olabilirdi.
Hesabı oluyor. O yüzden önümüzdeki maçlara bakıyoruz değerli dostlarım. Yine güzel başladık gibi. Böyle böyle bir hard bir şeyler yapabilir miyiz? Bir iki yüz x alabilir miyiz? Şöyle kasamızı toparlasak yetecek değerli arkadaşlarım. Yağlama ekibi çekin the linkleri, şeyleri, the link ne? Kılıçlar, kılıçlar. Çekin kılıçları. <laughs> Çekin kılıçları. <laughs> Come. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Deme. Deme yanarık. <laughs> Muazzam oldu, muhteşem oldu. Devamda gelir mi değerli dostlarım? Vallahi geliyak gibi. Geliyak gibi bir tane işle atacağım. Lan zalimin çocuğu. Nasıl buraya... Neyse sakin. Kasayı toparladık değerli arkadaşlar. Mühim olanı mühim olanı hallettik. Şimdi gerisi önemli. Lan yine mi aynı şey yapıyorsun sen? Bisiklet atsan. Çok tatlı olurdu. Yine aynı şeyi yaşadık değerli dostlarım. Neyse ki kasamızı toparladık. Güzel oldu. Şöyle bunun altına artık biraz şöyle vites düşelim. Çünkü hard hard nereye kadar <laughs> sıra bende deyip duruyor. <laughs> Sıkıntıya girmek değerli arkadaşlarım. Haydi bir tane like atalım. Vaziyetleri bozmuyoruz değerli dostlarım. Yine döndük. Yine kasamızı neredeyse toparladık. Önemli, mühim olan tabii ki Happy Son'a ulaşmak. Happy Son olmadıktan sonra şu on çarpanı bir türlü yakalayamadık ya. Buna tamamen ayar oldum zaten. Şu an tek sevindiğim şey değerli dostlarım vitesi düşmüş olmamız. Yok sıkıntıya girermişiz ya. Şuraya bakın ya. <laughs> Şöyle yapalım ya. Biraz artlaştıralım iş. Şöyle bir iki yüz x alırsak. Böyle iki yüz iki yüz elli bir şey alırsak kendimizi ödüllendiririz en azından değerli arkadaşlarım. Olmuyor gidecek. Olmuyor, olmuyor, olmuyor gibi ama. Hayırlısı be gülüm. <laughs> Götürmeseler bari değiyor. Heh, başladık yine. Yine başladık değerli dostlarım. Güzel. Şimdi iyi oldu. <laughs> Hoştur hoş. <laughs> Hoş hoş. <laughs> Hadi dedim. Kaldır gel. Çok güzel ekran. Bir şey gelir mi buraya? Bir tane tur. Aha yüzük geldi. Çok tatlı oldu. Turkuaz da gelsin. Çarpan da gelsin. Sarı da geldi. Kaç! <laughs> Sarılı. Titrettin beni de. Titrettin de yiyorum. <laughs> Ötür bakayım. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Geliyorum kam.
Muazzam oldu. Muazzam oldu. Devam çok önemli. altı çarpan, hatta sekiz çarpan. sekiz çarpan daha yakaladık değerli arkadaşlar. yirmi altı çarpana kadar ulaştık. sekiz spinimiz var. Ortam şu an tam yerleştirmelik. Ayıptır söylemesi. <laughs> Ayıptır söylemesi, vaziyetleri bozmuyor değerli arkadaşlarım. Videonun başında bahsettiğim gibi. Yapma. Döneceğim oraya şimdi. Burası yine. Ya yine aynı şey yapıyorsun ama ya. Kaç oldu bu ya? Ya yordun neden beni artık ya. O güzel sayıyı da gördük. Bak otuz birdeyiz. Şey gelir mi buraya? En azından çarpan gelsin değerli dostlarım. Çok güzel olur ya. Çok güzel olur. Çok. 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 <laughs> Oh oh. Bir tane kum kum kumunu kumunu. <laughs> Öttür bakayım bir görek nasıl öttürüyorsun. Oh. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Haydi ecuktan öttürek gidelim bari, kendimizi ödüllendirelim şöyle. Muazzam döndük, kasayı toparladık değerli arkadaşlarım. Biraz da böyle biraz da böyle mor istiyorum tabii ki. Tabii ki, tabii ki, tabii ki istiyorum. At oradan iki tane morunu. Bir tane mor. Oh. Ne, ne kaldı? Kaldır gel. <laughs> Come. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. What is that diye soruyor mu hala? <laughs> This is Pori. Al sana zalimin çocuğu. İşte budur. Muazzam oldu. Muhteşem oldu değerli dostlarım. Bir çarpan daha gelirse kaymağından yenmez. Bakın bir çarpan daha gelirse kum saatte geldi çünkü kaymağından çok komellisinden yenmez ki geldi. Şıkkır şıkkır. Sensational. Pam pam. Nice bebeğim. Sizleri çok seviyorum değerli arkadaşlarım. Müthiş geldik, müthiş sapladık. Muhteşem oldu. Uyalarımı kulak arkası yapmayın. Önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz.